Bu testimizde tabana indirilen dikme sorularını ele aldık arkadaşlar. Mesela A B D üçgenine baktığınızda bir ikizkenar üçgen, o halde ikizkenar üçgenin tabanına indirilen dikme her zaman iki eş parçaya bölerdi. Burası üçe üç olarak ayrıldı. Pisagor teoreminden burayı dört bulduk. Soru B C istiyor. Buraya x dersek şurada yapacağımız Pisagor'dan x kare eşittir dördün karesi artı beşin karesinden kırk bir olarak bulunur. Cevap kök kırk bir olacaktır. İkinci soruda bakın A B C üçgeni yine bir ikizkenar üçgen. O halde şuradan aşağı bir dik indirdiğimde taban yine iki eşit parçaya ayrılacak. Buna göre hareket edeceğiz. Şimdi biz biliyoruz ki şurası da kırk beş kırk beş doksan üçgen olduğu için şu parça A kadarsa burası A kadar. Buraya H diyelim. O halde burası on dört eksi A kadar olmalı. Buna göre diyor ki soru A D bölü B D oranı kaç olacaktır diye. Şimdi şurada bir Pisagor teoremi var görürseniz. Şimdi düzenlediğimizde gerekli işlemleri yapıp düzenleme işlemi yapıldığında yani A'nın karesi artı on dört eksi A'nın karesi eşittir yüz dersek biz A'yı altı olarak bulabiliriz. O halde A altı ise burası altı, altı olacaktır. Burası sekiz olacaktır. Peki A neden sekiz olmaz arkadaşlar? Şimdi A sekiz olursa karşımıza nasıl bir sıkıntı çıkacak? Onu da göstereceğim. Ama ilk önce A'nın altı olduğunu görün. O halde burası iki olmalı. Soru ne istiyordu bizden? A D'nin B D oranı. B D iki, A D altı kök iki. O halde altı kök iki bölü ikiden aranılan cevap üç kök iki olmalı. Şimdi A sekiz olsaydı ne olurdu? Onu da gösterelim. Diyelim ki A sekiz olsa burası sekiz olacaktı. Buraya altı kaldı. Şimdi burası da sekiz. Ama şuradaki Pisagor teoreminden burasının altı olması gerekiyor ama burası sekiz. Demek ki böyle bir şey olamaz. O yüzden A altı olmak zorunda. Geçelim üçüncü sorumuza. Şimdi üçüncü sorumuzda demiş ki bize A B C açısına alfa diyelim. A B C açısını alfa. A C B açısı da iki alfa. Ve beşe on üç olarak verilen bilgilerimiz var. Buna göre A B kaçtır diyor. Bu tarz sorularda ikizkenarlığı biz oluşturacağız. İstersek üçgenin içinden, istersek üçgenin dışından. Ben dışını tercih ediyorum genelde. Şurayı beş birim uzatalım. Burası E olsun. E, İkizkenar üçgen olduğu için bu uzunluklar alfa alfa oldu. Dikkat ederseniz alfa alfa. O halde şu parça şu parçaya eşit oldu.
Dolayısıyla şuradan aşağıya bir dik inersem toplam on sekiz olduğu için bu on sekiz ikiye bölünecek. Burası dokuz olmalı. Diğer tarafta dokuz olduğu için burası dört olmalı. Buraya da h diyelim. Şimdi soru bizden ne istiyor? Onu bulalım. A B uzunluğu. E şuradaki Pisagor teoreminden ben bunun üç olduğunu bulursam buradaki Pisagor'dan üçün bir katı, üçün üç katı, üçün kök on katı olarak cevap bulunacaktır. Yani cevabımız Bolu şıkkı olmalıdır. Geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda ne varmış? Hemen ona bakalım. A B C ve C D E birer üçgenmiş. Tamam. C B E doğrusal olarak verilmiş. A C A B eşit. A C A B eşitse ben bunu böyle doğrusal bir şekilde uzatırsam ikizkenar üçgen olduğu için bu aşağı indiğinde dik olmak zorunda ve ikiye iki bunu parçalamak zorunda. Soru benden nereye istiyor? D C istiyor. E, D C için D C E üçgenine baktığımızda dikten dik inmiş. O halde bana x dersem x'in karesi eşittir iki çarpı tamamı olan on. iki çarpı on. Yani aranılan cevap iki kök beş olarak bulunacaktır arkadaşlar. Beşinci soruda zaten açık ve net bir şekilde belli. A B C üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için aşağı dikimi indiğimde burayı altı altı ayırdı. Pisagor'dan burası sekiz. E şuranın da on beş olduğunu biliyorum. O halde şuradaki Pisagor'dan sekiz, on beş, on yedi üçgeninden A D on yedi olarak bulunmalıdır. Altıncı sorumuza baktık. Dikkat ederseniz Adana Bolu Ceyhan üçgeninde A C C B eşitse o zaman ben bunu doğrusal bir şekilde uzatıp dik olarak indirirsem buralar dörde dört olarak bölünmüş olur ki burası da dört olur. Çünkü artık A H D E bir dikdörtgendir. E D'yi dört bulduğum için C D de dört oldu. Ama A E on iki oldu. O halde şu yüksekliğe sekiz kaldı. Soru ne istiyor? A C. E şuradaki Pisagor'u yaparsak dördün bir katı dördün iki katından aranılan cevap dördün kök beş katı olarak bulunacaktır. Yani cevap E şıkkıdır.